Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Koçu. Bugün size Rüyalar Efendisi'ne tekrar bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda size miras sistemini göstereceğim arkadaşlar. Miras sistemi için ilk önce yüksek, yani miras sisteminin yüksek kahramanı, yeni gelen kahramanına özelliklerinin aktarılmasıydı arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şimdi bunun için bende bir tane Son Goku vardı arkadaşlar. Son Goku'yu yeni gelen bir tane batı kahramanı var, Jeanne d'Arc. Ona çevireceğim arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Onun için ben de şimdi parçalar tam var mı bilmiyorum. Bir bakalım hemen. Şuradan kaç tane var? Evet arkadaşlar. Önce şuradan size ben Son Goku'mu göstereyim. Hemen Son Goku'mu göstereyim. Nerede bu Son Goku ya? Heh, işte burada arkadaşlar Son Goku 85 level Son Goku 6 yıldız, gördüğünüz gibi. 6 yıldız. Şimdi ben bunu bu Jeanne d'Arc 1 level Jeanne d'Arc'a vuracağım. Yani çevireceğim. Yani miras yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunun için biliyorsunuz arkadaşlar, öncelikle parçalar lazım. O parçalar var mı yok bilmiyorum. Önce Son Goku'yu buraya bir koyayım. Son Goku burada Laddercraft'ta gözüküyor. Hemen bunu Laddercraft'tan çıkarmam lazım biliyorsunuz. O şekilde olmuyor. Bu sizde başka bir yerlerde de olabilir. Kahramanınız hiçbir yerde olmaması gerekiyor. Bunu yapabilmeniz için. Lan buraya niye girdim ben ya? Turnuvada hemen Laddercraft'a gideyim. Laddercraft'a girdik arkadaşlar. Buradan hemen neredeymiş? 3. sırada. Son Goku'muz var hemen. Sıralamayı değiştir diyelim. Şuradan 3'e gidelim. Son Goku'yu çıkaralım. Onun yerine 58 level Panda'yı koyalım şimdilik. Evet. Buradan çıkalım. Hemen tekrar geliştirden mirasa. Burada devreden dediğimizde Son Goku'yu koyduğumuz zaman arkadaşlar koyabiliriz artık. Buradan da bir level Jeanne d'Arc'ımızı atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir parça eksik var. Orada kırmızı yanıyor arkadaşlar. Bir parça eksiği tamamlayabiliriz umarım. Bende parça vardı. 20 tane parça vardı. İşte batı kartlarıyla beraber 80'i falan tamamlarım gibi diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Bakalım arkadaşlar. Parça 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 parça. Jeanne d'Arc parçası. Evet, Jeanne d'Arc parçası 20 tane var bende arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 20 tane. Hemen buradan malzemelerden şuradan batı mitlerini bulmam lazım. 4 tane batı mitleri var. Bu 40 yapar. 40 tane Jeanne d'Arc ne yaptı arkadaşlar? 50 yaptı şu an. 30 tane daha lazım. 10 tane de şurada batı mitleri açalım.
Evet, 10 tane de batı mitleri açtığımız zaman Jeanne d'Arc'lar ne yaptı arkadaşlar? 60 yaptı. Geriye kaldı 20 tane. Öyle mi? 70 mi yaptı? Yanlış bir hesap yapıyoruz ama neyse arkadaşlar, hiç uğraşmayacağım. Şu iki tane de kart paketini açayım hemen. Batı olarak seçeyim bunları. İki tane kart parçası. Batı mitlerinde 3 tane var. 3 veriyor. Olmaz. Mecbur bunları kullanacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen buradan. Savaş notları. Batı yok bende ya. Bunları kullanacağız mecburen. Şuradan. Evet. Bir tane batı miti seçtik. Bir tane daha seçmemiz gerekiyor. Bir tane 10 tane fazla mı oldu acaba ya? Anlamadım ama. Neyse, riske girmeyelim. Lazım olur Jeanne d'Arc. Bakalım hemen 20 tane buradan onaylayalım. Hemen birleştire geçelim şuradan. Jeanne d'Arc. Evet, 90 tane. Evet, 10 tane fazla yapmışım. Ha, doğru. Neyse, sıkıntı yok. Hemen bunu buradan birleştirelim. Birleştirdiğimizde Jeanne d'Arc'ımız hazır. Şimdi hemen mirasa gidelim arkadaşlar. Buradan devredeni Son Goku koyuyoruz. 85 level Son Goku'yu. Buraya da bir level Jeanne d'Arc'ımızı koyuyoruz arkadaşlar. Malzemeler yeterli. Gördüğünüz gibi 4 yıldızdan 6 yıldıza geçecek. Bir seviyeden 85'e geçecek. Beyaz kaliteden mora geçecek. Ölümcül yeteneği 1, liderlik yeteneği 1. Yeteneği 85'e geçecek. İkinci yeteneği de 85'e 65'e geçecek. Üçüncü yeteneği de 45'e geçecek. Dördüncü yeteneği açık olmadığı için böyle bir şey olacak. 200 de elmas istiyor arkadaşlar. Hemen biz buna bastığımız zaman Jeanne d'Arc'ımız hazır olacak. 85 level Jeanne d'Arc'ımız 6 yıldız. Yani Son Goku'nun tüm özelliklerini ona geçiriyor. Yalnız ben ekipmanları çıkarmadım arkadaşlar. Bunun için pişman oldum. Ekipmanlar yanıyor sanırım. Evet. Jeanne d'Arc'ımız hazır. Yıkım becerisi falan yok. Onun için böyle. Hemen bakalım ne oldu diye. Hemen Jeanne d'Arc'ımızı arayalım. Hı, evet. 85 level Jeanne d'Arc'ımız mor 3 vaziyette. Skill'leri basılı şekilde oldu. Yani bir bakalım şimdi ekipmanlarına bakalım arkadaşlar. Ekipmanlar geçti mi diye. Son Goku'nun üstünde de kalmış olabilir. Yani bir level Son Goku'nun üstünde kalmış olabilir. Zamanım yok. Bakalım ekipmanlarına bakayım ben.
Şu anda ekipmanlarına bakalım. Nerede bu Jeanne d'Arc? Demin burada baştaydı ya. Niye böyle yaptım ki? Allah Allah. Heh. Maalesef ekipmanları yok. Evet arkadaşlar. Ekipmanlar bir level Son Goku'nun üstünde kaldı. Sıkıntı değil arkadaşlar. Oradan alır çıkarır, buna takarız. Zaten ekipmanları düzgün değildi. Set yoktu arkadaşlar. Onun setleri de uymuyor. Hayır, bu çıkmış, evet burada. Ekipmanları burada. DNA burada Son Goku'nun. Güzel. Bu da iyi. Çünkü onun ekipmanlarının şans ekipmanları bunun şans ekipmanlarıyla aynı olmadığı için zaten kullanmayacaktım. O sıkıntı değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şapka da burada. Evet, şapka da burada. Yani anlayacağınız arkadaşlar, ekipmanları da bir şey olmuyor. Sadece çantanıza atıyor ekipmanları. Gönül rahatlığıyla ekipmanlarını çıkarmadan da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videoluk bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Beni takipte kalın. Yani bu videolara devam edeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.